Merhabalar dostlar, 25 Haziran 2025'te arkadaşlar dönüşüm yani hisse satışı veya devretmesi veya teminat niteliğinde kavuşturmak için yine bir başvuru oldu. Baktığımız zaman bunlardan bir tanesi bu hisse ama hemen hissenin alıcısına bakalım. Haber 25 Haziran 2025'te geldi. Saat 17.12'de kamu aydınlatma platformuna Merkezi Kayıt Kuruluşu AŞ'den borsada işlem gören tipe dönüşüm duyurusu arkadaşlar. Hemen bakalım nedir ne değildir diye. Sermaye Piyasası Kurulu'nun 7'ye 128'e 1 sayılı pay tebliğinin 15. maddesi gereğince pay senetleri borsada işlem gören ortaklıkların kurul kaydında olan ancak borsada işlem görmeyen statüdeki pay senetlerinin borsada işlem gören tipe dönüşüm amacıyla arkadaşlar bakın daha önce şurada bu cümlenin yerinde borsada satışa konu etmek amacıyla yazıyordu arkadaşlar. Aynı hesaba geliyor ama biraz satış deyince biraz insanlar daha çok korkuyordu. Anladığım kadarıyla SPK veya Borsa İstanbul bunu biraz daha yumuşak hale getirmişler. Merkezi Kayıt Kuruluşu'na yapılan başvuruya ait bilgiler aşağıda yer almaktadır. Bakın burada en çok dikkat çeken Yusuf Aysu isimli arkadaş Batı Ege Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'ndaki toplam 3 milyon pardon 4 milyon adede yakın hissesini atmak için, satmak için veya devretmek için veya teminat niteliğine kavuşturmak için veya kurumsal yatırımcıya vermek için arkadaşlar başvuruda bulunmuş. Burada tabii ki borsada satmak kalkarsa ciddi anlamda sıkıntı olma ihtimali oluyor. Aklınızda bulunsun diyelim arkadaşlar. Onun için dikkatli olmanızda fayda var. Tabii ihtimallerden bir tanesi. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi günler diyorum. Sağ olasınız.